Zeynep, seninle eğer istersen bir oyun oynayalım mı?
Efendim anne? Olur, oynayalım. Ne oynayacağız peki?
Hayır deme challenge'ı. Sen bana, ben sana e, hayır deme challenge oynayacağız.
Peki nasıl olacak peki o?
Hayır diyeceğiz her şeye.
Tamam, oynayalım.
Tamam, başlayalım o zaman.
Başlayalım.
Zeynep, puding yemek ister misin?
Yok, istemiyorum.
Kızım, ister misin puding yemek?
Yok, istemiyorum.
Neden? Yiyeydin kızım.
Yok, istemiyorum. Peki anne, ben de sana bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki.
Sen bugün telefonuna bakmak istiyor musun?
Hayır, bugün ben bugün telefonuma bakmak istemiyorum.
Eminsin yani, istemiyorsun.
Hayır, eminim. Ben bugün telefonuma falan bakmak istemiyorum.
Tamam o zaman.
Tamam o zaman kızım. Hey Zeynep! Bugün su içmek ister misin?
İçiyorum zaten.
Bugün su içmek ister misin kızım?
Yok, istemiyorum.
Neden kızım? Bugün su içeydin.
Yok, istemiyorum. Peki sen su içmek istiyor musun?
Hayır, ben bugün su içmek istemiyorum kızım.
Tamam o zaman.
Tamam. Zeynep, ne yapıyorsun?
Oje sürüyordum anneciğim.
Oje mi sürüyorsun?
Evet.
Sen bugün oje sürmek ister misin kızım?
Yok, istemem.
Neden kızım? Devam ettireydin, süreydin.
Yok, istemiyorum. Peki sen benim e, ojemi silmek ister misin?
Hayır, teşekkür ederim. Ben bugün oje sürme, silmek istemiyorum.
Tamam o zaman.
Tamam o zaman. Yakalandın, yakalandın. Zeynep, elma yemek ister misin?
İstemem. Elma yemek istemem.
Neden?
Hayır, hiç istemiyorum.
Ben de almak istemem.
Anne, elmayı almak ister misin?
Hayır, istemem kızım. Teşekkür ederim. Zeynep, ne yapıyorsun kızım?
Gitar çalıyordum anne.
Sen bugün gitar çalmak ister misin?
İstemem.
Neden?
İstemem anne.
Neden? Çok da güzel çalıyordun.
İstemiyorum.
Devam ettir kızım.
Yok, istemiyorum. Bugün hiç gitar çalmak istemiyorum. İçimden gelmedi.
Neden kızım ya?
Yok, istemiyorum. Hiç içimden gelmedi hem de.
Tamam. Hey Zeynep!
Efendim?
Kurabiye yemek ister misin?
İstemem.
Neden kızım?
Hayır, istemiyorum.
Yiyeydin kızım.
Yok, istemem. Anne, kurabiyeleri almak ister misin?
Hayır kızım, almak istemem. O zaman orada kalsın.
Hayır.
Tamam, gitti güzelim kurabiyeler.
Anne, nereye gidiyorsun?
Balkona kızım, çamaşır sereceğim.
Anne, sen bugün balkona çıkmak istiyor musun?
Ay, hayır.
Peki çamaşır mı sermek istiyor musun?
Hayır, sen ser, ser, sermek istiyor musun?
Hayır, istemiyorum.
Tamam o zaman. Zeynep, ne yapıyorsun?
Salıncakta sallanıyordum anne.
<laughs> Sen bugün salıncakta sallanmak ister misin?
Hayır anne, istemem anne, İstemem anne.
Neden kızım?
İstemiyorum. Bugün salıncakta, sal- salıncakta falan sallanmak istemiyorum.
Sallansaydın kızım.
Hayır, istemiyorum.
Tamam, sen bilirsin.
Anne ne yapıyorsun?
İyiyim kızım, oturuyorum, çay içeceğim şimdi.
Anne sen bugün oturmak istiyor musun?
Hayır.
Peki çay içmek istiyor musun?
Hayır. Ne oturmak istiyorum ne çay içmek istiyorum.
Tamam. Arkadaşlar biz bugün annemle beraber hayır deme challenge yaptık ve çok eğlendik. Umarım siz de beni izlerken çok ama çok eğlenmişsinizdir. Burada videoma son veriyorum. Ee, kend, kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Ha bu arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı sakın ama sakın unutmayın.